Bugün yine sevdiğimiz bir beldede, büyükşehirdeyiz. Trabzon Büyükşehir Belediyesi. İstanbul'da doğduğumuzdan itibaren İstanbul'da büyüdüğümüz için hep Trabzonlu kardeşlerimizle, abilerimizle büyüdük. Kıymetinizi, değerinizi biliriz. Ayrıca da burada sevdiğimiz Büyükşehir Belediye Başkanımız Ahmet Metin Genç Belediye Başkanımız var. Ve ekibi, sizler, genel sekreterimiz, genel müdürümüz, daire başkanları, genel sekreterleri, müdürlerimiz, hepiniz şu anda baktığım zaman da mutluluk, tebessüm ve bir heyecan. Bu so- sosyal denge sözleşmesinin sekizinci dönem toplu sözleşmenin kapsamında, çerçevesinde yapılan bu toplu sözleşmenin burada çalışan memurlarımıza, e, TİSKİ'de çalışan memurlarımıza, ailelerine, bakmakla yükümlü oldukları kişilere, insanlara, ailelerine hayırlı bereketli olmasını diliyorum.
Önemli bir konumuz, değerli Genel Başkanım, biz hep şunu söyledik. Hem Büyükşehirimizin kurumsal idaresi, aynı zamanda Büyükşehirimizin bağlı kurumu Su Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğümüz olarak personelimizin, mesai arkadaşlarımızın memnuniyetini, mutlu olmasını, mutlu bir şekilde çalışabilmesi konusunda hep destekleyici olduk. E, maddi olarak da olmaya çalıştık, manevi olarak da olmaya çalıştık. Bu sosyal denge sözleşmemiz de bunlardan bir tanesi, bu desteklerden bir tanesi. Geçtiğimiz yıl olduğu gibi yine Muammer Bey'le de, değerli sendika başkanımızla da senelerdir yakın bir mesai birlikteliğimiz var. Ben kendisine teşekkür ediyorum. Ee, en azından buradaki mesai arkadaşlarımızın hukukunu koruması adına genel merkeze fazla iş bırakmadan bütün gayretini ortaya koyuyor. Biz de güzel bir şekilde çalışıyoruz. Biz de empati yaparak da çalışıyoruz arkadaşlar. Yani ben sendikadan olan arkadaşlarımızla, diğer çalışan arkadaşlarımız için de bu böyle. İş kolunda çalışan arkadaşlarımız için de bu böyle. Benim yerime oturun, imkan kabiliyetimiz bu diyorum. Kararı siz verin. Ama günün sonunda en lehe olanı, en çalışanımızın menfaatine olanını imkan ve kabiliyetlerimiz oranında bulmaya çalışıyoruz. Bu minvalde de memurlarımızın da, bugün memurlarımızla ilgili bir imza merasimimiz. Bütün haklarını korumaya çalışıyoruz. Ee, Genel Başkanımız ifade ettiler. bin dört yüz altmış bire yakın mesai arkadaşımız var. Şu anda bin seksen bir Büyükşehir İdaremizde, üç yüz iki de Su Kanalizasyon İdaremizde değerli memur mesai arkadaşlarımız var. Ben hayırlı uğurlu olsun diyorum ve bu vesileyle bütün mesai arkadaşlarımız da burada. Genel sekreterimiz, genel sekreter yardımcılarımız, daire başkanlarımız, memurlarımız, sendika yönetimimiz hep beraber inşallah güzel bir mesai döneminde, güzel bir hizmet döneminde hepimize Cenab-ı Allah nasip eylesin. Sözleşmemiz hayırlı olsun, uğurlu olsun diyorum.
Başkanım hayırlı uğurlu olsun. Ee, biz şunu söyledik. Belki bu uygulamalar, e, büyükşehir uygulaması devam ede geldiği için e, kanıksanmasın ama büyükşehir olarak bilmiyorum diğer belediyelerimizden de farklı olarak Trabzon Büyükşehir Belediyesi ve Su Kanalizasyon İdaresi olarak bunu tavandan yapıyoruz biliyorsunuz. Yani değil mi? yüzde yüz yirmi oranıyla yapıyorsunuz. Bu da değerli mesai arkadaşlarımız için inşallah bir katkıya, bir desteğe vesile olsun istiyoruz. Biski de var.
İki nüsha.
Efendim izninizle. Eyvallah.